Selamlar, merhabalar Türkiye'm. Bugün sizlere iki adet önemli şey göstereceğim. Sakın videoyu geçmeyin. Önce ne göstereceğimden bahsedeyim arkadaşlar. Ee, şöyle reklamlardan nasıl kurtulacağınızdan bahsedeceğim videolardaki. Ve ikinci olarak videoları istediğiniz kadar hızlandırma özelliğini göstereceğim. Tamam mı? Premium falan gerek yok bunun için. Tamamen ücretsiz. Sizden tek ricam kanala abone olun arkadaşlar. Bunları çok kişi bilmiyor. Herkes de öğretmez. Ee, şimdi arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Microsoft Edge'yi ya da artık hangi tarayıcı kullanıyorsanız onu açıyorsunuz. Açtınız, karşınıza arama şeyi gelecek işte. Oraya Brave yazıyorsunuz, tamam mı? Brave. Cesur demek İngilizce'de. Brave yaz- yazdınız. Sonra şu siteye giriyorsunuz. brave nokta com yazacak. Ve buradan karşınıza böyle bir yer gelecek. Buradan Get Brave for Windows diyorsunuz. Sonra karşınıza böyle bir şey gelecek ve Brave'i indirecek. E buna basacaksınız. Evet diyeceksiniz. İndirilecek. Ben de zaten var, indirmeyeceğim. İndirildi. Sonra masa üstünüze böyle bir şey gelecek. Bakın aslan simgesi var ve altında Brave yazıyor. Bunu açacaksınız. Açtınız. Tamam mı? Ve e, Google'a geldiniz. Google'a gelip Chrome web mağazası YouTube Speed Controller yazdınız ve burada iki tane seçenek karşınıza çıkacak. Bunlardan biri işte benim göstereceğim bu. Diğeri de olabilir. Bu daha iyi bence. Video Speed Controller, bakın simgesi şu şekilde, bunu buluyorsunuz ve buradan Brave'e ekle butonuna basıyorsunuz. Brave'e ekledikten sonra e, tarayıcıyı kapatıp geri açın. Sonra YouTube'a gelin abi, tamam mı? Bakın artık şu solda ya da sağ üstte falan şöyle bir buton çıkacak. Bu butonda, bu buton ne demek arkadaşlar? Artıya bastığınız zaman videoyu şu kadar hızlandırıyor demek. Bakın şurada iki nokta seksen. Şu an video iki nokta seksen x'te. üçe getirince üç x'te şu an video. Ve sınırsız premiumsuz arkadaşlar. Bakın bastım.
Maksimum çok da zor bir şey değil. Hiç merak etme. İntegralde böyle her şey böyle gördüğünüz gibi.
Gördüğünüz gibi üç x'te. Şimdi bunu mesela yedi x'e getirdim, tamam mı? Bakın basıyorum. Gördüğünüz gibi Selim hocam kusura bakmayın bu arada. Ee, sizin videonuzdan örnek verdim. Görürseniz kusura bakmayın. Arkadaşlar neyse, eğer beğendiyseniz kanala abone olun lütfen. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.